Ya eyyühennas, ey insanlar, entumul fukara ilallah. Siz Allah'a muhtaçsınız. Siz Allah'ın fakirlerisiniz. Allah'a muhtaç demek yetmiyor. Vallahu huvel ganiyyul hamid. Allah ise ganidir, zengindir, hamde layıktır. Hamde layık olandır. Evet. Allah bütün insanlara birden söyledi. Siz Allah'ın fakirlerisiniz dedi. Allah imana davet ediyor. Kulun kendisini Allah'a muhtaç bilmesine davet ediyor. Siz Allah'a fakirsiniz, Allah'a muhtaçsınız yani. Mesela bunu nasıl anlamak gerekiyor? Zahiri olarak işte sizin Allah'a ihtiyacınız var, Allah da zengindir demek tabii ki yetmez. Zahiri olarak bu zaten böyledir ama entumul fukarâ'u ilallah dedi. Siz Allah'a fakirsiniz dedi. Sen bütün varlığınla Allah'a muhtaçsın dedi. Sen Allah ile varsın dedi. Allah ile varlıkta duruyorsun dedi. Senin her şeyin Allah'a ait dedi. Onun için Allah'ı sevmen lazım. Allah'a aşık olman lazım ki sen var olabilesin. Yoksa sen ölüsün. Sen yoksun yoksa. Sen hayal kurmuşsun. Ben demekle hayal kurmuşsun sen. Sen Allah ile varsın. Senin Allah ile var olman gerekiyor. Buna fakr deniyor. Fakr. Ne buyurdu Resulullah Efendimiz aleyhissalatü vesselam? Ben fakrımla iftihar ederim. Fakr. Yani bütünüyle, her şeyimle kendimi Allah'a ait bilmekle iftihar ederim dedi. İftihar budur. Fakr budur. Allah böyle olun dedi, böyle bilin dedi. Allah övülmeye layıktır dedi. Allah zengin ve övülmeye layıktır. Hamde layıktır dedi. En kamil manada hamd eden, övülmeye layık olan, en fakir olandır. En kendini Allah'a karşı yok kabul edendir. Onun için Resulullah Efendimiz'in ismi Muhammed'dir. Övülen. En çok övülen. En fakir olduğu için, fakr halinde olduğu için, her şeyini Allah'a ait bildiği için.
Böyle bilirse ne olur? Böyle bilirse Allah onu zengin eder. Zahiri değil. Allah onu kendisiyle zengin eder. Varlığıyla zengin eder. Biri Allah ile zengin olursa onun almadığı ya da kazanamadığı ne vardır? Allah ile zengin olursa övgüye layık olur. Allah'ın övgüsüne, hamdine layık olur. Evet, onun övülmüş olması bağımsız varlığından değil, Allah ile var olduğundan dolayıdır. Bu insanın elindeki bir şeydir. Bütün peygamberler, bütün mürşid-i kamillerin yaptığı şey budur. Yani kuluna, Allah'ın kullarına edebi öğretmektir. Allah'a karşı edepli olmayı öğretmektir. Hiçbir şeye sahip olmadığını öğretmektir. Bunu tattırmak, bunu yaşatmaktır. Yoksa biri dağ gibi bir nefsiyle, dağ gibi varlığıyla Allah'ın huzuruna nasıl çıkabilir? İn yeşe yuzhibkum ve ye'ti bi halkin cedid. Eğer Allah dilerse sizi yok eder. Sizin yerinize yeni bir halk getirir. Evet. Ne demek bu? Yani siz kendinizi bir şey zannetmeyesiniz. Daha doğrusu siz kendinizi bir şey zannettiniz. Ama Allah dilerse sizi yok eder, yerinize yeni bir halk getirir. Zaten hep bunu yapıyor mu? Yapıyor zaten. Nesiller birbirini ne yapıyor? Takip ediyor. Bu demek değildir yalnız. Evet. O anda bu ayete muhatap olanlara söylüyor. Yani sen kendini bir şey zannediyorsun herhalde. Beni kabul etmemekle, bana teslim olmamakla kendini herhalde bir şey zannediyorsun. Ben istersem seni yok ederim, senin yerine başka birini yaratırım. Ne buyurmuştu? İnnemâ emruhu izâ erâde şey'en en yekûle lehu kun feyekun. Allah bir şeyin olmasını dilediğinde ona sadece ol der. O da hemen olur.
Allah'ın sadece ol demesi yeterlidir. Ya da senin yerine başka bir yaratılışta başka bir şey getirir. Seni hayvan yapar. Seni köpek yapar. Yani sen köpek gibi davranıyorsun, köpek olmayı hak etmişsin. Dilersen bunu yaparım dedi Allah. İnsan olmayı hak etmemişsin. Her şeyi senin emrine vermişken, her şey senin hizmetindeyken sen köpek gibi davranmayı seviyorsun. Seni köpek yapabilirim. Sonra ne buyurdu? Ve mâ zâlike alallâhi bi'aziz. Bu Allah'a göre zor bir şey değildir. Bu Allah'a göre aziz değildir dedi. Evet, zahiri manası Allah'a göre zor değildir. Ama ve mâ zâlike alallâhi bi'aziz, bu benim izzetime yakışmaz dedi. Bunu yapmak bana yakışmaz dedi. Niye? Çünkü bir sefer öyle hükmetmişim, sana bu imkanı, bu şerefi vermişim. Bunu senin elinden almak, seni köpek yapmak bana yakışmaz dedi. Sen bunu hak etmişsin, ben bunu kendime yakıştıramıyorum dedi Allah.